Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere FIFA yirmi üçte mağazada biriken paketlerimizi açacağız. Bazı görevleri tamamladık. Oradan paketler geldi ve onları hızlıca açıyoruz arkadaşlar. Lopez geldi, seksen ikilik. Biri kaleci, diğeri forvet Zampedri. Hemen bunları hızlıca görevlerde kullanalım. Şurada birer taneyle devam edeceğiz. Biri forvetti. Arjantin Zampedri. Diğeri kaleci. İspanyol. Şimdi paketlere tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yetmiş beşlik oyuncu gelecek ama satılabilen öğe olacak. Stoper geldi. Gabriel Paulista. Kadroya gönderiyorum. Şu son paket satılabilen oyuncu. O yüzden onunla başlıyorum. Bir tane oyuncu seçeceğiz. Buradaki zaten mevcut olduğu için Gueye'yi seçeceğiz. seksen üçlük Lemar var. Ve bunlar satılabilen öge. Hepsini kadroya gönderiyorum. Şimdi seksen birlik iki nadir oyuncu.
Grealish geldi. Foden'i bekliyordum aslında ama. Ricardo Pereira ve seksen artı üç World oyuncu gelecek. Lucas Paqueta geldi. Brezilya kadrosunda kullanılabilecek bir oyuncu. Ama zaten elimde varmış. Lo Celso ve Eriksen kadroya dahil ettim arkadaşlar. Burada hızlıca satıyorum. on altına paket mi var ben anlamadım. Ne geliyor içinde? Jorginho geldi seksen beşlik ve sadece on altına aldık arkadaşlar. Her ne kadar satılamayan öğe de olsa çok yüksek bir değer. En kötü kadro kurma görevlerinde kullanırız biz onu. Bir kere hakkımız var sanırım. Tekrarını alamadık. Üstte de zaten kalan paket bir yazıyor arkadaşlar. Bakın Black Friday paketleri için. Ama yetmiş beşe yüz paketleri. Bir de şuradan Premium altın ön izleme paketini açalım. Bakalım buradan ne geliyor? Saliba geldi. Hmm, bin dört yüzden fazla. Çok iyi şeyler yok.
Bu pakette çok güzel olmadığı için devam ediyoruz. Tabii bir umut şurada Türkiye'yi arıyoruz ama yok. Yani şurada güzel bir Galatasaray forması olsa on dokuz bin verir alırım ama yok. Hemen hemen hepsine baktık arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.